Aslında Davutoğlu, senin de çok iyi bildiğin 11 Eylül'de yapılan kongrede, 12, Eylül. 12 Eylül'de yani 2015'in 12 Eylül'de bundan kaç ay, 6 ay, 7 ay oldu. O kongrede aslında Davutoğlu'nun yavaş yavaş kaderi çizildi. MKYK'ya bağlayalım olayı. O kongrede ne oldu hatırlayalım. Bir gün öncesinden, yalanlanmadı da taraflarca bu haberler. Bir gün öncesinden Davutoğlu'na bir MKYK listesi gittiği söylendi. Davutoğlu'nun bundan hoşnut olmadığı bunun üzerine Binali Yıldırım'ın e, bizzat delegelerden iddialı. imza toplayıp karşısına aday olarak çıkabileceği ve bu e, böyle bir e, siyasal kriz ortamında Davutoğlu geri adım attı. Bu MKYK'yı kabul etti. Şimdi bu birinci nokta zaten bunu bir vurgulamamız gerekir. Hani e, onun e, gücünü gücünü kaybetmeye başlaması anlamında. E, bugün gücünü kaybetmesi için bir gücün olması lazım. E, ne kadar vardı? Ha, şöyle vardı. En azından biz e, e, şeyde en azından şöyle bir şey. Tamam, bu seçimden önceki bir. E, Şimdi 7 Haziran'da yenilgi oran. Yenilgi oranı Evet. Lideri olarak o zafer kazandığı seçimden önceki evet, bir seçimde olarak. Evet. Evet. Ama çok da güçlü değildi. değildi. Hani. Ama orada hani gene de Liderli rahat yani. üzerinde var var olan gücünü daha da geriye çeken bir durum. Aynı zamanda siyasal olarak böyle ama şekil olarak da şöyle. 29 Nisan'da kendisine ister darbe diyelim ister Türkiye'ye yönelik ucube bir durum diyelim. Ama bir kriz, siyasal kriz. O yetkilerini azaltma işini yapan organ kim? Mekan. Aynı Mekan. Çok önemli bir şey bu. Demek ki, demek ki tarihte olan bir şeyler hep birbirini etkiliyor. Siz o gün o MKYK listesine boyun eğdiniz. O MKYK listesi geldi sizi bugün görevden alıyor. Birisi adını alıyor tabii ki. Biz herhalde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır bunun ana figürü. Ama bu işi yapan kim? MKYK.